Merhaba, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bu videoda Green Card vize görüşmemden bahsedeceğim. Neler yaşadım, ne gibi sıkıntılarla karşılaştım, nasıl geçti, biraz bunlar üzerinden konuşacağız. Şimdi hiç zaman kaybetmeden videoya geçebiliriz. Bildiğiniz gibi Green Card vize görüşmesine gidebilmeniz için mülakat tarihinizin belirlenmiş olması gerekiyor. Mülakat tarihiniz belirlendikten sonra ilk iş sağlık muayenesine gidiyorsunuz. Sağlık muayenenizi de hallettikten sonra sağlık raporunuzu alıp mülakat günü geldiğinde mülakatınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bir önceki videoda sağlık muayenesinden bahsetmiştim. Nasıl geçmişti, neler yaşamıştım. Eğer o videoyu izlemediyseniz yukarı bir kart bırakıyorum. Karta tıklayıp videoya göz atabilirsiniz. Şimdi bu videoda biraz vize görüşmemden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi benim vize görüşmem 3 Mart 2022 tarihindeydi. Ben de 1 Mart 2022 tarihinde Uganlara gidip sağlık muayenemi olmuştum. Sağlık muayenesini olduktan sonra sağlık raporunuz bir gün sonra çıkıyor. Yani ben birinde sağlık muayenesine girdim. İkisinde sağlık raporum çıkıyordu. Fakat ben o gün, daha doğrusu ayın ikisinde sağlık raporunu almak istemedim. Oradaki görevliye sağlık raporunu 3 Mart 2022 sabah alacağımı söyledim. Yani mülakat gününün sabahında. 3 Mart günü gece yarısı saat 4 gibi özel araçla Ankara'ya doğru yola çıktık. Tabii bu yolculuk biraz sıkıntılı geçti. Çünkü çok fazla kar yağışıyla karşılaştık. Özellikle işte Düzce'den Ankara'ya kadar şiddetli bir kar yağışı vardı. Açıkçası biraz tedirgin olduk. Acaba yetişebilecek miyiz? Yolda herhangi bir sıkıntıyla karşılaşır mıyız diye. Çok şükür herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadan saat sabah 8.30 gibi Ankara'daydık. Zaten Uganlar'da 9'da açılıyordu. Yarım saat öncesinden Ankara'ya varmış olduk. Tabii ki o yarım saatlik sürede bir kahvaltı vesaire, bir kahve içtik, kendimize geldik. Akabinde ben hemen Uganlara gidip sağlık raporumu aldım. Sağlık raporunu aldıktan sonra da benim mülakatım saat 10.45'teydi. 10.45'e kadar arkadaşlarla oturduk, biraz sohbet ettik. Saat tam 10.30 gibi de konsolosluğa doğru yola çıktım. Zaten Uganlarla konsolosluk arası yürüme 10 dakikalık bir mesafede. Bir de şöyle bir şey var. Ankara'da aşırı kar vardı yani. 2 gün öncesinde Ankara'daydım. Günlük güneşlik hiçbir şey yoktu. 2 gün sonrasında şiddetli bir kar yağışı ve aşırı derecede bir karla karşılaştık. Ama neyse ki hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadan konsolosluğa vardım. 10.30 gibi konsolosluğun kapısındaydım. Konsolosluğa gittiğimde de ufak bir sırayla karşılaştım. Yaklaşık bir 8-10 kişilik bir sıra vardı. Oradaki konsolosluk, daha doğrusu kapıda duran görevliler ilk başta pasaport kontrolü yapıyor. Daha sonrasında işte mülakat olanları saate göre içeri alıyordu. Ben bir 15 dakika öncesinden gitmiştim. Yaklaşık bir 10 dakika orada bekledim. Ankara'nın soğuğu da biliyorsunuz bayağı bir soğuk. Açıkçası biraz üşüdüm ama neyse ki çok fazla sürmeden 10 dakika sonra benim de ismim okundu ve pasaportumu istedi. Önce randevum var mı onu kontrol etti. Daha sonrasında işte Covid formu vardı. Onu doldurduk. Akabinde de hemen güvenlik kontrolünden geçip içeri girdik. Bu noktada şuna dikkat etmelisiniz. Kesinlikle cep telefonu, akıllı saat, elektronik hiçbir şey içeri almıyorlar. O yüzden yanınızda bulundurmayın. Güvenlik kontrolünden geçtikten sonra içeri girdik. Daha sonrasında içeri girdiğimde hemen karşıda bir vezne vardı. Oraya pasaportunuzu veriyorsunuz. Pasaportunuzu verdikten sonra size bir sıra numarası veriyor. Benim de sıra numaram 247 idi. Sıra numarasını aldıktan sonra da bekleme salonuna geçip numaranızın yanmasını bekliyorsunuz. Bekleme salonuna geçtim. Orada da bayağı bir kalabalık vardı. Yani yoğunluk vardı. Yaklaşık bir 50-60 kişilik bir kalabalıktan bahsediyorum. Herkes numarasının yanmasını bekliyordu. Ben de otomatik olarak herkes gibi Numaranın yanmasını bekledim. Yaklaşık bir 15 dakikalık bekleyişten sonra 9 numaralı numaratörde numaram yandı. İlk önce gittim, orada 330 dolarlık vize ücretini ödedim. Oradaki görevli nakit mi yoksa kredi kartıyla mı ödeyeceksiniz diye sordu. Ben nakit olarak ödedim. Burada şuna dikkat etmelisiniz. Hani tam 330 dolarınız varsa herhangi bir problem olmuyor ama olur da hani kredi kartıyla falan öderseniz kuru maalesef 17 ile çarpıyorlar. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Vize ücretini ödedikten sonra oradaki görevli tekrardan oturup beklememi söyledi. Tekrardan numara yanıp beni çağıracaklarını söyledi. Ben de tekrardan geçip oturdum ve numaranın yanmasını bekledim. Bir 10 dakikalık bekleyişten sonra da tekrardan numaram yandı. Bu sefer benden evrakları istediler. Şimdi bu evraklarla ilgili daha önce zaten bir video çekmiştim. Eğer o videoyu izlemediyseniz yukarı bir kart bırakıyorum. Kartı tıklayıp videoya göz atabilirsiniz. Ama ben yine burada tekrardan bir değineceğim. Öncelikli olarak pasaport olması gerekiyor. Bunun dışında 2 adet fotoğraf, son mezun olduğunuz eğitim kurumundan alınmış mezuniyet belgesi veya diploma, adli sicil kaydı, nüfus kayıt örneği, onun dışında askerlik durum belgesi erkekler için, başka bir de en son mali durumunuzu gösteren belgeler. Açıkçası benden bunları istedi. Yani bunun dışında öğrenci olan arkadaşlardan öğrenci belgesi ve transkript isteniyormuş. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor öğrenci arkadaşlar özellikle. Ben bunları verdikten sonra oradaki görevli birkaç işlem yaptı. Daha sonrasında da bana mülakatı Türkçe mi İngilizce mi yapmak istediğimi sordu. Ben de Türkçe olursa kendimi daha rahat ifade edeceğimi söyledim. Tamam deyip evrakların bir kısmını bana verdi. Kopyaları onda kaldı. Burada şunu da söyleyeyim. Evrakların her ihtimale karşı kopyaları olsun. Çünkü bazen sizden kopyalarını isteyebiliyorlar. Bu noktada ikişer nüsha getirmeniz sizin için faydalı olacaktır. Daha sonrasında tekrardan bekleme salonuna geçtim ve numaramın yanmasını bekledim. Tabi o sırada birçok insan orada mülakata giriyordu. Yani vize görüşmesi gerçekleştiriyordu. Yani benim dikkatimi çeken hani öyle çok uzun süren bir vize görüşmesi olmadı. Yani bir tane karşılaştım ben. Onun dışında hepsi çok kısa sürdü. Yani 5-6 dakikalık bir görüşmeden sonra herkesin vizesi onaylandı ve vizelerini aldılar. 5 dakikalık bir bekleyişten sonra 5 numaralı numaratörde sıra numaram yandı. Ben de vize görüşmesini gerçekleştirmek için oraya geçtim. Daha sonrasında işte oradaki görevli hi diye selamlaştı. Ben de işte hello dedim. Sonrasında işte nasılsın? Ben de iyiyim, siz nasılsınız gibisinden konuşma başladı. Ben Türkçe olacağını düşünüyordum fakat oradaki görevli İngilizce başlayınca İngilizce olarak devam ettik. İlk olarak öğrenci misin diye sordu. Hayır dedim. Mezun musun dedi. Evet dedim. Hangi bölümden mezunsun dedi. İşte ben tarih mezunuyum dedim. Daha sonrasında hemen işte tarih bölümünde hangi alanda ilerlemeyi düşünüyorsun dedi. Ben de Osmanlı tarihi dedim. Akabinde işte şu an çalışıyor musun dedi. Evet dedim. Nerede çalışıyorsun dedi. İşte X firmasında çalışıyorum dedim. Amerika'da nereye gideceksin dedi. Ben de işte Ohio'ya gitmeyi düşünüyorum dedim. O da daha sonrasında orada tanıdığın var mı dedi. Evet dedim. Onunla birlikte mi kalacaksın dedi. İlk başta olabilir dedim. Daha sonrasında işte orada ne yapmayı düşünüyorsun dedi. Ben de dedim işte kasiyerlik olabilir, işte garsonluk olabilir. Yani daha doğrusu hizmet sektöründe çalışacağım dedim.
O da tamam dedi. Tabii ben bunları söylerken o orada bilgisayara bir şeyler giriyordu. Yani bu bilgileri giriyordu herhalde. Son olarak işte tebrik ederim, işte vizeniz onaylandı. 5 gün sonra PTT ile adresinize gönderilecek dedi. Yani yaklaşık bir 5 dakikalık bir görüşmeden sonra vizem onaylandı. Açıkçası tebrikler kelimesini duyduktan sonra müthiş bir rahatlama geldi. Çünkü o zamana kadar büyük bir tedirginlik vardı. Hani bir aksilik olur mu, bir sıkıntıyla karşılaşır mıyız falan diye. Herhangi bir problem olmadı. Bu noktada mali durumla ilgili herhangi bir soru sormadı. Şimdi bazı arkadaşlar merak edecektir. Ne kadar bir para gösterdin diye. Yaklaşık 10 bin dolar bir bankadan nakit para gösterdim. Bunun dışında da bir araba vardı. Onu da kasko değeriyle birlikte mali belge olarak gösterdim. Onun da kasko değeri yaklaşık 180 bin TL falandı. Yani totalde dolara vurduğun zaman 24-25K civarı bir para yapıyor. Bu noktada işte mali durumla ilgili herhangi bir soru gelmedi. Açıkçası çok rahat geçti. Yani ben biraz daha zor olur diye düşünmüştüm ama kesinlikle rahat bir şekilde konuşup vizemi almış oldum. Birçok kişi zaten orada vize görüşmesine girdi. Yani birçoğu da görüşmede vizelerini aldılar. Bunun dışında tabii ki de bazı orada bulunan arkadaşlar AP'ye kaldı. Bazılarında evrak eksikliği vardı. Bazıları işte sağlık raporunu getirmemişti. Bu nedenle maalesef vizelerini alamadılar. AP'ye kaldılar. Böyle durumlar da oldu. Orada dikkatimi çeken şöyle bir şey oldu. Genel itibariyle çoğu kişinin vize görüşmesi olumlu bir şekilde sonuçlandı ve çok uzun sürmedi. Yani 5 dakikalık bir görüşmeden sonra vizeler onaylandı. Fakat orada bir arkadaş vardı. Onu bayağı bir zorladılar. Yani ben vize görüşmesine başlamadan önce o görüşmeye başlamıştı. Yaklaşık 10-15 dakika oradaki görevliyle konuştu. Hatta ben vize görüşmemi bitirdim. O hala konuşmaya devam ediyordu. Umarım o da vizesini almıştır. Ama genel itibariyle çok kısa sürüyor. Çok fazla zorlamıyorlar. Eğer evraklarınızda herhangi bir eksiklik yoksa, mali açıdan da eksiniz yoksa otomatik olarak vizeyi alıyorsunuz. Yani çok kasacak bir şey yok yani. Çok zorlanacak bir durum yok. Bu noktada dediğim gibi evrakların eksik olmamasına çok dikkat edin. Aksi takdirde AP'ye kalıyorsunuz ve süreç uzuyor. Ama dediğim gibi evraklar tam olduğu takdirde rahat bir şekilde vizenizi alabilirsiniz. Ben vizeyi aldıktan sonra çıktım. 2 gün sonrasında konsolosluktan mesaj geldi. İşte pasaportuma vizenin basıldığı, en yakın tarihte seçmiş olduğum adrese ulaşacağına dair. Geçtiğimiz pazartesi gününde pasaportumu aldım ve vizem basılmıştı. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Pasaportu aldıktan sonra vizenizi bir kontrol edin. Herhangi bir yanlışlık var mı? Bazen böyle yanlışlıklar olabiliyor. Bu noktada hemen konsoloslukla iletişime geçip bu konu hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz ne yapacağınıza dair. Yani genel itibariyle vize görüşmesi bu şekildeydi. Hani çok zorlandım diyemem. Açıkçası çok basitti. Hatta şunu bile söyleyebilirim. Yani bu Green Card sürecinin belki de en kolay kısmı vize görüşmesi. Kesinlikle rahat olun. Kasacak hiçbir şey yok. Çok rahat. Hızlı bir şekilde görüşmenizi gerçekleştirip vizenizi alabiliyorsunuz. Bunun dışında başka söyleyebileceğim pek fazla bir şey yok. Bu şekilde geçti. Umarım herkesin görüşmesi bu şekilde hızlı bir şekilde olur ve vizelerini alırlar. Evet, şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, diğer sosyal medya hesaplarında beni takip etmeyi ve en önemlisi aklınıza takılan bir şey varsa aşağıda yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.